Selamlar, ben SmokinliAyı ve bugün sizlerle birlikte e, arkadaşımın yani arkadaşımın sunucusundaki yaptığım e, base'i göstereceğim. Bunun sebebi ise canım istiyor, yani kimse karışamaz buna. Evet, birincisi burada benim atım var. Base yapmadan önce buraya hapsetmiştim. Güzel. Ya alırım diye demiştim de base'de yer kalmadı ama alırım belki, bilmiyorum ona. Burada ise tanımadığım bir enderman var. Saldırıyor bana. Oha, iki tane enderman var. E, oha ama. Arkadaşlar işte gördüğünüz çok kötü oynuyorum. Yani bunu itiraf etmek biraz kırıcı. Gerçi videonun amacı base'i göstermekti ama belki biraz survival'da yaparım. Bilmiyorum. Burada ne var ki? Ha, burası zaten vardı. Ya acaba kaç levelim vardı ya? on, on falan, on iki falandı ya herhalde. Ondan çok bir şey olmaz da. Ya zaten eşyalarım çöp gibi, pek bir şey yok. Bir tek ee, şey önemli. Birazcık set önemli. Bu elmas bile öyle biriyle ticaret yapacaktım da vazgeçtim son anda. Aa. Şöyle biraz blok alalım, ne olur olmaz. Tamam, iyi. Şu bal kabağı burada kalsın. Ben bal kabağını takıyorum bazen birileri gelse. Şu an sunucuda kimse olmadığı için rahatça video çekebiliyorum. Evet. Ee, orada benim atım var. Buradan zaten çıkarken gördünüz maalesef. Burada base var. Burada kesinlikle e, yayıncı abimin yaptığı eve gönderme yapmıyorum. Burada bir tane köylü zombi var. İki tane köylü zombi vardı. Onları hapsetmiştik de gittiler. İsmet takmayı unutmuşuz. Ve kesinlikle bir gönderme değildir. Evet, bu arada buradaki base'in tamamını ben yaptım. Yani tamamını derken evet, küçük dokunuşları arkadaşlarım yapmış olabilir. Arkadaşlarım diyorum. Arkadaşım yapmış olabilir. Bir evde iki kişi kalıyoruz. Evet. Buraya ben şeker kamışı ektim. Ne olur ne olmaz. Harita yapıyoruz. Kim gelirse diye. Şimdi e, önce evden başlayalım. Şu şöyle söyleyeyim. Artık buraya nasıl zombi geliyorsa bilmiyorum. Ma- mağaradan mı kaçıyorlar? Bir şey mi oluyor bilmiyorum ama burada normalden kat be kat daha fazla zombi oluyor. Ve neredeyse çoğunun elinde mızrak var. Yani Bayağı bizim mızrağımız var. Evet, önce evden başlayalım. Ya, of. Ya kırk yılın başında bir video çekiyorum. Onda da bir şey yapmayın ya. Oh, beleş taş. <laughs> Ben bizim arkadaşa söyleyeceğim, bir daha ben bir takımda olursam var ya. Kimin ne alt yediği belli. Oo yeter ama ya. Ben buraya ne güzel bir düzen dizmiştim ha. Bak bu yeter. Yeter buraya. Ya gerçekten yeter. Buraya bir şey ekmeyecek. Neyse boş ver. Ben arkadaşlarımın hatalarını düzeltmeye gelmedim. Ben buraya. Ne güzel Aslan Kral'dan esinlenmiştim. <laughs> Ne güzel. Orası nasıl çimenleniyor acaba ya? Neyse. Burası böyle güzel bir giriş. Aslan Kral diyorum çünkü onda da böyle bir şey vardı. Hatta böyle gerçek dursun diye alttan bir şey koydum. Evet, bu bizim base. Piglinler saldırmasın diye şöyle bir şey yaptık. Aa, depo da, depo falan. Biz biraz saçma sapan şeyler koyduk. Burası geçici base galiba, bilmiyorum. Arkadaşlarım hiç tatmin olmadı çünkü. Arkadaşım hiç tatmin olmadı çünkü spawn'a inanılmaz yakın. Yaklaşık bin blok var. Evet, şöyle yapalım. Şimdi şöyle diyeyim. Bayağı bir tridentimiz var. Böyle. Normalde biz bunları böyle dizmiştik. Burada bir tane fırın vardı. Ben iki, üç, iki tane daha koydum. İki tane daha koyunca merdivene benzedi dedim. Ben buradan bir merdiven çıkayım. Burası da ikinci kat. İkinci kata daha bir şey yapmadık. Evet. Burası da böyle bir odaydı. Normalde ben buraya gizli bir şey yapacaktım da gerçi yaptım. Yani koordinatları şey yaparım artık. Acaba buraları videoda göstermese miydim ya? Sunucunun sahibi görecek. Evime kırk kişi baskın gelecek. Buradan da gizli bir yer yok. Buradan değil. Kazmam kırılıyor. Burada gizli bir yer var. Bu bir yere gittiği yok. Böyle düz ilerliyor, saçma. Ben buradan gizli bir yer yapacaktım böyle. Hatta şu büyü masasının olduğu yerde de tuzak olacaktı. Gelenler oraya gidecek. Böyle lavın içine düşecek, ölecek. Hatta bak crafting table'lar falan koyacaktım blok koymasınlar diye. Şuraya düşeceklerdi. Ben buradan onları böyle kesecektim. Totemleri varsa onlar düşünce patlamış olur. Ben de keskinlik bir. Şimdilik keskinlik bir bu. Daha ben bu kılıcı atacağım. Ya bu kılıç kırılırsa yeni kılıç yaparım ama da kullanmam. Kullanmam derken büyü basana kadar kullanmam. Yani bizim base bu kadar. Yani bu kadar dediğim. Aa, Böyleydi işte. Evin tamamı böyle. Üç tane yatak var. Bilmiyorum neden. Ee, biz eski base'den, eski base dediğim de base değil ya, öyle. Toprağın altına barınak yapmıştık. Oradaki yatağı çaldım. Bu arkadaşımın animeli yatağı. Biz böyle, arkadaşım burada yatıyor. Ben burada böyle şey yapıyorum. Neyse. <laughs> Ahem. Ya böyle olmaz. Ben bunu kırayım. Böyle daha iyi olur. Böylece. Neyse. O nasıl attım ben onu? Evet. Ya ev bu kadardı. Ben buraya bir tane sakura dikmiştim. Güzel, fena değildir yani. Kötü durmuyor. Fena değil. Yani o yüzden çok dokunmadım yani, çok bozmadım. Yani ben buraya ağaç diktim. Burada normalde ağaç yoktu. Hop. Bak. Aa, başka nereden devam edek? Burası tarla. Burası zaten şey. Bir de bizim base'in şurası var. Bak arkadaşlar, ben base yaparken normalde eğer bizim yapacağımız şey böyle kalabalık bir ortamdaysa, yedi sekiz kişiysek veya dört, yapacağım base nasıl olur? Ee, tabii böyle düzlük bir arazi falan olması gerekiyor. Ya da dağlarla çevrili böyle çok iyi olması gerekiyor. Ya dağlarla çevrili dediğim böyle şey işte. Anlarsınız, böyle çok base yapmalık güzel yerler durur böyle. Neyse. Buraya bir ev, buraya bir ev, buraya bir ev. Artık kaç kişiysek sonra etrafına sur. Şuraya mob var mı? Şuraya tarla, şuraya köylü yeri. Ama eğer iki kişilik veya üç kişilikse e, ya dört kişi falansa e, bir tane ev yapın. Evin boyutu inanılmaz küçük olmasın. E, bir evde dört kişi veya üç kişi kalın. Etrafta da yine mob farmıdır, tarladır falan yapın. Ama eğer takımınız iki kişi ise veya üç ise, üç maksimum bence, dörtte olmaz. Çünkü dört saçma, aşırıya kaçıyor. Saçma değil, aşırıya kaçıyor. Bence ne yapın biliyor musun? Böyle bir yer bulun. Ya da nasıl olur, nasıl anlatılırım? Nasıl anlatılır? Nasıl anlatırım ne oğlum? Nasıl anlatılır? Ee, dur arkada bir yer vardı. Atımı hapsettiğim yere gidiyorum. Oradan gösterebilirim. Ya şöyle bir yer ya, birazcık daha derin olması gerekiyor. Atımı koyduğum yerde.
Dururu. Ya oha, burası çok küçük ya, dur. Bak şurası. Ha, bura gibi. Mesela benim Eskişehir'de böyle bir yer vardı. Ben burayı düzleştirip buraya giriş yapmıştım. Yerin altında ev. Tabi burası değildi, başka bir dünyaydı. Buna benzer bir şeydi. Ee, işte ev, bak girişin önüne şuraya tarla daha büyüktü. Şuraya hayvan yeri, şuraya yani her şey birbirinin içinde, anladım yani. Ben de mesela eğer üç kişi ise veya iki kişi ise, dört kişi olmaz çünkü. Ee, ev değil. Direkt evin girişi olur. Evin girişinin yanına ya da dibine e, tarla yaparım. Ya bakın burada ne var biliyor musunuz? Balık tutma yeri, uyuma yeri, büyü yeri, depolama yeri, tarla, e, ağaç farmı. Ya bu da farm denmez de. Bir de mob farmı var. Mob farmı nerede diyecekseniz hiç altın avuçlara kıyamam ben. Mob farmı çok Minecraft filmindeki sahne gibi oldu. <sighs> Ben bir daha bilgisayarda oynarsam. Neyse. Şöyle diyeyim yani her şey birbirinin yanında, anladım yani. Buna ben mega base diyorum buna, artık ne deniyorsa. Gerçekten mega base ne onu bilmiyorum, ben uydurdum. Mega base işte bu yani evin girişi, evin girişinin yanına mob farm, mob farmın yanına tarla, tarla falan. Buna mega base deniyor. Bence. Ama eğer bir evde dört kişi veya beş kişi kalıyorsanız, dört kişi diyeyim. Ve evin yanında yani ev. Sonra evin yanında dediğim yani ev buradaysa mob farmı buradadır. Tarla oradadır. Etrafında da surlarla çevriliyse buna normal base denir. Eğer birkaç tane evde herkesin kendi evi varsa yine de bunu normal base'dir. Hatta base değil kasaba falandır. Kasaba deyin ya. Kasaba gibi bir şey olur. Ha base işte. Ha mega base dediğim şey her şey birbirinin dibinde böyle. Hiç sur artık değişir araziye göre. Şimdi mob farmı burası. İğrenç bir mob farmı olduğunu farkındayım fakat biz buraları ışıklandırdık. Biz buraları normal ışıklı değildi. Ben video için biraz ışıklandırdım. Çok rahatsız olmayalım diye. Ee, burada biz bunları kesiyoruz artık. Zombileri kesiyoruz. Çürük ettir, baruttur, oktur, yaydır. Örümcek gözüdür, örümcek ağıdır. Bunlardan faydalanıyoruz. Ee, sadece bu kadar da değil. Geçen bizim arkadaş, çok teşekkür ediyorum ona.
Bizim için çok güzel bir yer bulmuş. Hiç de bana söylememiş. Ya söyledi de. Ya dedi işte ben böyle bir yer buldum. Koordinatlarını attı. Abi dedim bizim mob farmının dibinde. Bizim takımdan bir arkadaş. Evet, ben de buraları ben yaptım bir de. Evet, örümcek farmımız var. Daha huniler falan yok. Dünyanın elması var bizde ama zengin değiliz. Yani zengin değiliz derken lootumuz yok, anladın mı? Sadece elmas var. Zenginlik sadece elmasla olmuyor kardeşim. Evet, benim base bu kadardı. Çok kötü bir video olmuş olabilir, bilmiyorum. Ne videoya böyle sıkılan yapar. Burası bayağı büyük bu arada. Burayı da köylü yeri yapacaktım normalde. Yani köylü yeri dedim, tahtalı yerde. Burası değil. Ben buraya da gizli base yapılır ya. Ne düşsün, madende takılıyorum. Hiçbir iskelet, zombi falan yok. Çok güzel ya. Evet, video bu kadardı. Ee, oha. O benim arkadaş mı ölmüş? Ha, oha dedim de normalde bu setle bir zombinin çıkması birazcık nadir olmalı hani. E, durduk yere gelmemeli. Sadece pantolonu düşmüş bile. Ha, bu doğal galiba, bilmiyorum. Bizim arkadaş mı öldü acaba? Ne sonrasına çok karışmayalım. Umurumuzda değildir. Bir de bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz bir şekilde like atıp abone olmayı yeğleyebilirsiniz. Adamın biri buradan geçmiş. Ya o Sakura şeyleri ben kullanacaktım ya, ne güzel. Aa, dur. Ya da andezitten yapmış. Ben de Sakura yaprağından yaptı sandım. Onların oraları ne güzel süs yapacaktım ya. Hiç kimse buyuldu. Aha! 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 Aha geldim geldim. Dur dur dur. Orada kal. Bu burada kalmalı. İsim vermeliyim ben buna. Neyse, ben oradaki zombiyi ele geçirmeye gidiyorum. Köylü zombiyi. Bunun da iki tane daha, bir tane daha bulursak çok iyi olur. İsim etiketi vardı bende. Ee, ya işte beğendiyseniz like atıp abone olur, olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Burası da balık tutma yeri zaten. Buraya balıklar. Buraya da zombilerin loot'u. Ben SmokinliAyı. Görüşmek üzere.